Sevgili Bay M. Horowitz, adım Mary Daisy Dinkle. Ve
Sevgili Mary Daisy Dinkle, adsız oburlar toplantımdan sonra saat 9:17.
Sevgili Max, bana yazdığına çok sevindim.
Sevgili Mary Daisy Dinkle, çikolata Lamington keki kaplumbağaların anüslerinden nefes aldığını biliyor muydun?
Sevgili Max, Bernie Clifford.
Sevgili Mary Daisy Dinkle, sana neden?
Sevgili Max, ne kadar da salam.
Sevgili, sevgili, sevgili diye başlayıp birilerine hiç mektup yazdınız mı? Ben yazdım. İlkokuldayken öğretmenlerimiz bize mektup yazmayı öğretmek için akrabalarınıza mektup yazınız derlerdi. Yazdığımız mektuplardan da karneye geçecek şekilde not alırdık. Ben hep babama yazardım. Yurt dışında çalıştığı için senede ancak 10 gün görebiliyordum kendisini. Mektuplaşmak işte böyle güzel bir şey. Bilgisayarların, akıllı telefonların hayatımıza girmesiyle mektuplar çok uzaklarda bir masal olarak kaldı. Artık kimse kimseye mektup yazmıyor. WhatsApp'tan artık iyi mi değil mi veya durumlarını sosyal medya mecralarından takip edebiliyoruz. Filmimize gelecek olursak, yıl 1965 Avustralya'sında 8 yaşındaki küçük Mary Dinkle yoksul mahallesinde yalnızdır. Bir gün telefon fihrisinden New York'ta yaşayan 44 yaşındaki Max'i bulması ile hikayemiz başlıyor. İkisinin de dertleri aynı, arkadaşları yok. Mary'nin bitmek bilmez değişik soruları Max'i ne kadar zorlasa da arkadaş kalmayı başarıyorlar. Birbirlerini hiç görmeden yıllarca mektuplaşıyorlar. Birbirlerinin dertlerine ve sorunlarına çözüm oluyorlar. Hatta öyle ki Mary arkadaşı için zihinsel bozuklukları ile ilgili üniversitede bölüm okuyor. Tezini de arkadaşını anlamak için hazırlıyor. Mektuplaşmaları yıllarca sürüyor. Arkadaşlıkları yıllarca devam ediyor. Şimdilerde herkesin arayıp da bulamadığı şeylerden bir tanesi de bu. Bir adet arkadaş. Artık her şeye trip atıp, ufacık şeyleri bahane edip yıllar süren dostluğu feda edebiliyoruz. Yönetmen koltuğunda Eddie Mallett oturuyor. Animasyon tarzındaki bu filmimiz oldukça çok popülerdir. IMDb puanı 8.2. Ben de 10 yıldız vermiştim. İki festivalde ödül almış ve kendi ülkesinde Avustralya'da en iyi yönetmen ödülüne layık görülmüştür. Gerçekten final sahnesi, mektuplaşmaları bende kaybolan güzel bir duyguyu tekrar canlandırdı. 2009 yılında gösterime girmiş olmasına rağmen bence şimdi bile izlenebilir tazeliktedir. Konusunun güzelliği ve gerçek hayattan uyarlanması beni çok duygulandırmıştı. Bu filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.